Ay Taci vallahi ne zamandır Cem Yılmaz'a gelmek istiyordum. Ama çoluk çocuk çok tutar diye sana söyleyemiyordum.
<laughs> Merak etme karıcığım. Bu kısa süreli zenginliğin tadını çıkartman için elimden geleni yapıyorum. Bak tüm biletlerimiz en önden. Satsalar sahneden bile alabilirdik ya. Para mühim değil yani. <laughs>
Vuli, yani ben hayatımda ilk defa Cem Yılmaz'ı görüyorum biliyor musun?
<laughs> Yavrucuğum sen iste Cem Yılmaz sana gelsin ne demek?
Ay, ömürsün vallahi Vuli.
Gül saniye gül, protokolde oturuyoruz. En çok gülmek bizim hakkımız. Gül karıcığım gül. <laughs> Çok komik ya bu adam.
Şimdi yine böyle bir bücür bir abimiz var. Şu arkadaştan bücür olmasın. Böyle bir ablayla gelmiş gene. Hanımefendi arkadaş kardeşiniz değil mi? Yani en fazla kardeş kardeş yatılır bununla çünkü.
<laughs> Şerefsiz. <laughs> Vuli.
Adınız ne sizin? Efendim?
Vuli.
Vuli. Vuli. İsme bak isme. Sizin?
Ceyda. O da Ceyda.
Ceyda. Ceyda ilişkiniz ciddi değil galiba bunda. Yoksa isim acayip. Vuli. Vuli'yi vurdum.
Çatlayacağım ya.
<laughs>
Boyu da pek kısa ya. Devlet tiyatrosunda yedi cüceler kontenjanına girer yani bu. Bilgin. Yok yok. Maymun. Yok yok. Uykucu. <laughs> Bozulma yok değil mi Vuli? Vuli.
Yok yok. <laughs> Bozulmuyorum. <laughs> Eğleniyoruz işte hep beraber. <laughs>
Bir şey söyleyeceğim. Sen otobüsle bir yere giderken istediğin durakta inemezsin ha.
Niyeymiş?
Düğmeye kim basacak oğlum?
<laughs> Yeter lan ağzını kırdığımın yeter. <laughs>
Aha, yeter yani Vuli. Hani para da bir yere kadar. Ya pek bir maymuna döndün sen bu şovda. Ya seninle daha fazla beraber olmam. Bye.
Ceyda.
Nereye gidiyorsunuz? Ablacığım çocuğu da götür, çocuğu da çişi gelmiştir onun şimdi. <laughs>
Ya yarılacağım şimdi.
Bitirdin lan beni Cem, bitirdin lan.